Tamam, tamam ben gidebilir miyim?
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk ve ortaöğretim kurumlarındaki yaklaşık on dokuz milyon öğrenci on altı Haziran Cuma günü karne alarak yaz tatiline girecek. Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on iki Eylül iki bin yirmi ikide başlatıldı. Birinci dönem ara tatil on dört on sekiz Kasım iki bin yirmi ikide, ikinci dönemdeki ara tatil on yedi yirmi Nisan iki bin yirmi üçte yapıldı. altı Şubat iki bin yirmi üçte başlayan ikinci dönem on altı Haziran iki bin yirmi üç günü sona erecek.
Ne yapıyorduk? Direkt Evet.
Sağlam yer.
Sıralarımız sağ.
Öte yandan altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle bir süre eğitime ara verilen on ildeki öğrencilere yönelik telafi programları ise bir Ağustos bir Eylül'de uygulanacak.
Gel anneciğim.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminin yaz tatilinde öğretmenlere yönelik mesleki gelişim eğitimi, öğretmen bilişim ağı üzerinden uzaktan eğitim yöntemiyle yapılacak.
Yok. Koridorlar, merdivenler. Evlerimizde de böyle.
Ortaokul son sınıf öğrencileri liselere geçiş sistemi kapsamında yapılan merkezi sınav sonuçlarını yirmi altı Haziran'da öğrenecek.
Ancak ki evimizin içinde yakalandık. Nerede toplanacağız aile bireyleri olarak? İşte.
Lise son sınıf öğrencileriyle mezunlar on yedi on sekiz Haziran'da Yükseköğretim Kurumları sınavı heyecanını yaşayacak. Y K S birinci oturum temel yeterlilik testi on yedi Haziran'da, ikinci oturum alan yeterlilik testleri ve üçüncü oturum yabancı dil testi on sekiz Haziran'da yapılacak.
Hadi hadi bir yumruk atıp geleyim.
Öğrenciler L G S merkezi sınavı ve Y K S sonuçlarının açıklanmasının ardından tercih, ardından da yerleştirme heyecanını yaşayacak.